Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Evet, yılın ondan sonra önemli günlerinden bir tanesine doğru gidiyoruz hızla. Merkür Retrosu artık başlıyor arkadaşlar. Her ne kadar resmi olarak ayın 16'sı gibi başlayacak olsa da aslında bir işte durdusu, stationary durma hali, osu busu derken aslına bakarsanız böyle artık böyle 12-13 Mart itibariyle Merkür Retrosu'nun etkilerini çok derin bir yerden ondan sonra artık hissetmeye almaya başlayabiliriz. Hatta bunun en çarpıcı örneklerinden bir tanesi daha dün yaşandı. Twitter'da, daha doğrusu X'te yeni adıyla dünya çapında bir ulaşım sorunu yaşandı bir süreliğine. İşte bununla ilgili çıktı. İşte Elon Musk bize şurası saldırıyor, burası saldırıyor gibi açıklamalarda bulundu biliyorsunuz ki. Şimdi bir Merkür Retrosu geliyor hem de Koç burcunda. 9 Nisan'a kadar sürecek, bilginiz olsun. Bu seferki Merkür Retrosu Koç burcunda, ondan sonra büyük bir çoğunluğunu Koç burcunda geçirecek. Peki nedir Merkür Retrosu? Ne yapabiliriz? Ne yapmamalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Birazcık bunlardan bahsedeceğim sizlere. Merkür zaten biliyorsunuz ki iletişimle, ifadeyle, konuşmayla, işte zihinle, akılla, ticaretle, bilgi akışıyla, ulaşımla, teknolojiyle, bunlarla ilişkili. Merkür'ün ana ondan sonra temsil etmiş olduğu konular bunlar. Normalde hızlı hareket eden bu gezegen aslında yavaşlıyor ve dünyadan bakıldığı zaman geri gidiyormuş gibi bir algı oluşuyor. Aslında tabii ki bir geri gitme olayı yok. Ama öyleymiş gibi bir etki yaratabiliyor. Şimdi neler karşımıza çıkabilir? Merkür Retrosu, artık böyle yeni konu içerisindeyiz. Bir kere iletişim kazaları, tahmin edersiniz ki yanlış anlaşılmaların zirve yapacağı bir süreç içerisindeyiz. Söylediğiniz şey tam olarak karşımızdaki insana ulaşmayabilir ya da hiç istemediğiniz şekilde yorumlanabilir mesela. Mesajlar ya gitmez ya da yanlış kişiye gider. İşte farkında olmadan işte patronunuza aşkım diye mesaj atabilirsiniz. Arkadaşınıza belki de gitmemesi gereken bir resmi gönderebilirsiniz. İşte apartman WhatsApp grubuna hoşlandığınız insanın resimlerini atabilirsiniz yanlışlıkla gibi. Böyle bir iletişimle <clears throat> ilişkili böyle sorunlar, kargolar yanlış yere gidebilir. Ondan sonra böyle eski defterler açılır. Pardon böyle yanlışlıkla aradım diyen insanlar karşınıza çıkabilir. Tabii ki Venüs Retrosu ile birleştiği için daha çok böyle eski sevgililer, eski partnerler, eskiden böyle bir araya geldiğiniz ama böyle gitmeyen ya da yarım kalan bir takım ilişkiler bu dönemin ruhunda vardır ki tekrar karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bu süreç içerisinde tabii ki teknolojik felaketler. İşte bilgisayar çöker, telefon bozulur, internet gider, işte Instagram'da story atamazsın, gönderi gönderemezsin, tweet atamazsın, bir şey oluyor da başka sosyal medyada, YouTube'da bir şey yüklemeye çalışırsın, olmaz.
Kopukluklar olur. Teknolojik anlamda bir kez sıkıntılar, problemler ortaya çıkabilir. Yazdığın bir dosya vardır, bir Word, bir Excel üzerinde çalışıyorsundur. Kaydetmeyi unutmuşsundur. Pat diye o dosyayı bilgisayarın içinde bulmakta zorlanabilirsin. Her şeyi tekrar en başa dönüp tekrar yapman gerekebilir ve çok sıkıcı, el oyalayan böyle bir süreç başlayabilir. Yeni bir elektronik eşya alırsın, bozuk çıkar, alırsın uzun süre kullanamazsın, problem çıkar. Bunlar hep böyle Merkür Retrosu'nun böyle cilveleri açıkçası. Özellikle trafikte biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Merkür seyahatle, iletişimle, trafikle çok ilişkilidir. Tam da bu süreç içerisinde işte kullandığınız işte bilmem ne Maps uygulamaları sizi yanlış yere sürükler. Yanlış yola girdiğinizi fark edebilirsiniz mesela bu süreç içerisinde. Bir seyahate çıkacaksındır, biletin kaybolur, bagaj geç gelir, eksik gelir, bagajın kaybolur, ondan sonra randevular karışır. Sen arkadaşınla saat 14 diye sözleşmişsindir, o 16 anlamıştır, buluşma yerine geç gelir. <clears throat> Planlar ondan sonra birden bozulabilir. Anlaşmalar ve sözleşmeleri ondan sonra imzalarken detayları atlanabilir. Daha sonra atladığınız detaylar uzun vadeli bir pişmanlık yaratabilir. Biraz böyle bir şeylere imza atarken falan özellikle ekstradan dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Eski dostlar, eski arkadaşlıklar, eski partnerler, eskiden ondan sonra görüştüğünüz ama çok uzun süredir görüşmediğiniz, haber almadığınız arkadaşlarınızla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Bu dönem özellikle alınan kararlar biraz pişmanlık yaratabilir. Ondan sonra eski iş yerleri arayabilir. Tekrar gelmek ister misin? Bizimle çalışmak ister misin? Gibi tekliflerde bulunabilir. Kararsızlık ve unutkanlık getirebilir tabii ki Merkür Retrosu. İşte anahtarı nereye koyduğunu unutursun. İşte bir kafan karışır. Çünkü Merkür zihinle ilişkili. Yani geri gittiği dönem içerisinde zihin karışıyor. Karar veremiyoruz, unutkanlıklar olmaya başlıyor. Ya da bazı eski anılar, eski yaşanmışlıklar böyle pıt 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 böyle su yüzeyine çıkmaya başlayabiliyor tabii ki. Dikkatsizlik, sakarlık, ondan sonra bunlar da elbette ki ne yazık ki gündeme gelebilir. Şimdi özellikle Koç burcunda bir retro bekliyor bizi. Bunlar çok böyle Merkür'ün genel retro etkileriydi. Şimdi Koç burcuna geri gittiği için biraz tabii ki ifadeler Koç. Yani sözler silah gibi olur. Yani karşı tarafı yaralayabilir. Önce konuşur ve sonrasından pişmanlıklar duyabiliriz. Böyle ağzımızdan çıkan kelimeler, ifadeler. Aynı şekilde sabırsızlığın çok tavan yaptığı, bir şeyin böyle hemen olmasını isteriz ve o hemen olmasını istediğimiz şeyin üzerinde tepindikçe o daha çok uzar, bir türlü olmamaya başlar ve bu bizi ister istemez daha fazla geren bir noktaya taşıyabilir. Düşünmeden, plansız, programsız, dürtüsel kararlar alınabilir ve bunlar ya keşkeleri ya pişmanlıkları doğurabilir ya da vazgeçebiliriz hani o kararlardan. Öyle istemediğimizi fark edebiliriz her şeyden önce. En küçük şeyler bile Merkür Koç'taki retrosunda en ufacık şey ya, hani Minnacık böyle incir çekirdeğini doldurmayacak bir mesele bile birden böyle sinirleri zıplatan bir duruma dönüştürebilir arkadaşlar. Elbette ki patavatsızlıklar. Yani Merkür Koç, bu bir patavatsızlık retrosu bir nevi aslında. O kelimeler nereye gidecek, ne olacak, hiç söylenmemesi gereken şeyler ağzından pat diye çıkıyor. Benim doğum haritamda Merkür'üm Koç'ta retro bu arada. Bu etkiye birazcık daha alışığım. Özellikle doğum haritasında Merkür'ü Koç'ta retro olanlar için bu etkiye daha adapteler. Diğerleri için değil bu arada. Bu soru geleceğini biliyorum çünkü yorumlarda. O yüzden bu vesileyle cevaplayayım. Kavga daha kolay çıkar. Çünkü sabırsızlık var. Ondan sonra yanlış anlaşılmalar daha çok sinir bozucu hale gelir. Koç'ta olduğu için yanlış anlaşılmalar kısacası çok ciddi bir şekilde agresifleşir bu süreç, bu dönem içerisinde. Elektronik aletiniz bozuldu diyelim. Tamir etmeye kalkmayın. Tamir etmeye çalıştıkça daha çok bozulacaktır çünkü. Ve daha çok sinirleneceksinizdir. Trafikte hız hiç yapmayın. Trafikte ekstradan dikkat, koç, dürtüsel, hız yapayım, geçeyim, onu da yapayım, sağlayayım, sollayayım falan filan. Yani çok bu dönem ekstra zaten hiç yapmayın. Ama bu dönem hiç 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 yapmayın arkadaşlar. Biraz sakin olmak, dürtüsel hareket etmemek gerekiyor. Gaza gelmemek gerekiyor her şeyden önce. Yani çünkü Merkür Koç gaza gelir. Yani birinin gazına gelir, okuduğu bir şeyin gazına gelir, etrafının gazına gelir. Gaza gelmeden, arkadaşının gazına gelir her şeyden önce. Severiz çünkü biz arkadaşlarımızın gazına gelmeyi. Böyle gaza gelmeden hareket etmek, karar almak, planlamalar yapmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Peki biz ne yapabiliriz? Mesela yarım kalan işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Acayip iyidir Merkür Retrosu'nda. Sporda, trafikte birazcık daha dikkatli olmakta fayda var. Öfkeyle kalkan zararla oturur, unutmayın. O yüzden sakin kalmak gerekiyor. Bir şeyleri çok önemli konuları konuşmadan önce iki defa düşünmekte fayda var. Bir şeyleri paylaşırken dikkat etmekte fayda var. Ondan sonra aceleyle büyük kararlar almamakta fayda var. Artık böyle elektronik aletler almak için çok uygun bir süreç olmayabilir. Ondan sonra elinizdeki yarım kalan işlerinizi tamamlayın. Sıfırdan yeni bir işe başlamak o işi çok uzatabilir. Bunun dışında bu Merkür Retrosu içerisinde kendi haklılığınızın sadece peşine düşmeden, çünkü Merkür Koç sadece kendini dinleyecektir. Yani o kelimeler, sesler hep kendi duyabileceği noktada olacaktır. O yüzden de sadece kendi haklılığınızın peşinde koşmadan aslında bu süreci yönetmek gerekiyor. Elbette ki dün yaşanan işte Twitter ulaşım problemleri olduğu gibi daha bu ve buna benzer kitlesel ulaşım araçlarında ya da iletişim araçlarında problemler çıkabilir. Hesap hataları olabilir. Ondan sonra işte Ulaşım sistemleriyle ilişkili gecikmeler, aksaklıklar söz konusu olabilir. Yani böyle bir Merkür Retrosu kısacası bizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. 9 Nisan'a kadar. Peki tabii şey de soracaksınız. Yani biz ne yapalım, ne yapmayalım? İşte taşınmak uygun mu? Uygun, taşın. Ama gecikmeler olur, kırılma olur, eşyalar kaybolur. Hani taşınmak istiyorsan tabii ki elbette ki taşınabilirsin. Hani kimse size taşınma demez. Taşının. Niye taşınmayasınız? Ama hani bu tarz durumların olabileceğini de bilmek gerekiyor. 1-2 hafta öncesinden başlayan işleriniz varsa bu retrodan etkilenmez. Bilginiz olsun. Hani bu retro sıfırdan, yani retroya girdik ya artık. Mesela bugün aklınıza bir iş geldi. Aa, ben bunu hemen yapayım. Ha, bir durun, bir dinlenin, hemen yapmayın mesela. Hani o hemen yapma hali size iyi gelmeyebilir belki uzun vadede. Yani sakin kalmak gerekiyor. İşte evinizde bakım, tadilat, onarım vesaire işleriniz varsa bunları halledebilirsiniz. Yarım kalmıştır bir iş. Onları tamamlamak için iyidir. Ondan sonra işte atıyorum 1-2 hafta öncesinden iş görüşmesine gittiyseniz sıkıntı olmaz mesela. Ondan sonra ama retronun tam ortasında bir iş teklifi gelirse tabii ki bundan etkilenir arkadaşlar. Ondan sonra başka anlaşmalar, sözleşmeler. Hani tam retronun ortasında imzalamamakta fayda var ama elinizde yapacak bir şey yoksa, mecbursanız yapacak bir şey yok. Ha, imzalamadan önce işte avukatınıza göre şey yapın, sözleşmenizi okutun, detayları atlamayın. Merkür Koç düşünmeden hareket ettiği için detayları atlıyor çünkü. O detayları atlamadan hareket etmek sizi zarardan uzaklaştıracaktır sevgili arkadaşlar. Merkür Retrosu estetik meslek yaptırabilirsiniz, sıkıntı yok ondan sonra. Genelde böyle sorular da geri gelebiliyor çünkü. Merkür Retrosu'nda birileriyle aranız bozuştu, ayrıldığınız yanlış anlaşılmadan dolayı barışma ihtimaliniz yüksektir. Taraflardan bir tanesi ya da ikisi birlikte belki de pişman olacaktır çünkü. Yeni bir eğitime başlamak Merkür Retrosu'nun ortasında eğitmen değişir, eğitimin günü saati değişir, sizin eğitime karşı olan heyecanınız değişebilir. Çok böyle tatlı bir zaman değildir yine, bilginiz olsun. Sınavlarda dikkat edin, kafanız karışmasın, hızlı hareket etmeyin, hızlı düşünmeyin, hızlı hızlı yapacağım, en önce ben çıkacağım sınavdan moduna girmeyin mesela bu retro içerisinde. Ameliyatlarınız olabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Hani bu tarz sorular da geliyor. Yani çünkü ameliyat teknoloji, yani eğer size bir çip yerleştirmeyeceklerse ya da siz kablolardan ve elektronik noktalardan, devrelerden oluşmuyorsanız, bir robot değilseniz eğer şey olmayacak değil mi? Bu dönem mesela yapay zeka, robotik teknolojiler, burada da bence bazı sıkıntılar çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Başka ne size anlatabilirim diye düşünüyorum. Kedi köpeğinizi kısırlaştırabilirsiniz. Ondan sonra hani yeni sıfır ya 0 kilometre olan konulardan biraz böyle hızlı hareket etmeden hareket etmek gerekiyor bence. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize eskiden gözden kaçırdığınız her şeyi tekrar üstesinden gidip tamamlayabileceğiniz iletişim kaosunun ondan sonra üzerinizde bir gri bulut gibi gezmeyeceği bir Merkür Retrosu süreci dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.